Beşinci sınıflarla ondalık gösterim kavramını işleyeceğiz. on altı Aralık iki bin yirmi bir. Derse gecikenler ya da tekrar etmek isteyenler mutlaka bunları işlesin. Ee, tekrar izlesin. Arkadaşlar, ondalık gösterim kavramında ilk olarak bilmeniz gereken şu kısım pay, bu kısım kesirlerde payda. Kesri ondalık olarak göstermek için yapmamız gereken bu paydaya on, yüz ya da bin gibi değerler vermemiz gerekiyor. Yani pay ne olursa olsun pay aynı kalabilir. Onlarda sıkıntı yok arkadaşlar. Bunlar payımız. Ama paydamız on, yüz, bin gibi değerler alacak. Yani paydamız neden on, yüz, bin gibi değerler alacak? Şimdi onu açıklayacağım. Mesela beş bölü on dedik. Şimdi biz bunu ondalık kesire çeviririz. Neden? Paydamız on, yüz ve bin olabilir dedik. Bu yüzden, bu yüzden arkadaşlar e, biz rahatlıkla ondalık kesire çeviririz. İlk önce sayımızı yazıyoruz. Sayımız beş. Sonra paydada bir tane sıfır gördüğümüz için sayımızı bir tane sola kaydırarak virgül atıyoruz. Bakın birler basamağında sadece bir tane birler basamağını kaydırdık ve soluna virgül attık. Sonra buraya sıfır yazıyorsunuz. Ama eğer bu sayı, şöyle sıfırı silip gösteriyorum. Şurada bir tam sayı olsaydı, iki tam deseydi, o zaman buraya sıfır yerine iki yazardık. Bakın tam sayılı ise buraya iki yazardık. Tamam mı gençler? Bileşik kesir ise, bakın şimdi buraya bir de bileşik kesir örnek vereyim. elli iki bölü on dedik. elli iki demeyeyim, elli üç, hatta altmış üç bölü on diyelim. Evet. Şimdi altmış üç bölü on dedik gençler. Böyle bir sayımız var. Bu sayımızda bizden ondalık olarak gösterin demiş. Net geliyor mu gençler? Bunu şu şekil yazabilirsiniz arkadaşlar. Tam sayılı kesire çevirirseniz altı tam üç bölü on olur. Sonra üç bölü onu ondalık kesire çevirdiğinizde burada bir sıfır olduğu için bir tane sayı sola kaydırarak virgülü attık. Sonra bu tam sayıyı da getirdik buraya yazdık. Bakın altı virgül üç oldu. Şimdi siz isterseniz şöyle de yapabilirsiniz. Sayımız neydi? altmış üç bölü ondu.
altmış üçü yazdınız arkadaşlar. Hiç bakın tam sayılı kesire çevirmeden doğrudan bileşik kesir iken yapıyoruz. Şurada bir tane sıfır var. Yani payda da birden sonra, bir rakamından sonra bir tane sıfır olduğu için, yani on yazdığı için buradaki bir sayı sola kaydırdım. Bakın bir tane sola kaydırdım. Sonra buraya bir virgül attım. İşte bakın sayım altı virgül üç. İster tam sayılı kesire çevirin, ister bileşik kesir olarak yapın. Mesela farklı bir sayı yapalım. Zeynep, seninle yapalım. Zeynep Duru.
Gel ya. Allah Allah.
elli yedi. Eslem sana da sıra gelecek. Bekle. elli yedi bölü.
Hocam ya daha yeni girdim ama.
Ne oldu Eslem?
Hocam bana hemen vermeyin.
Tamam hemen vermem. Panik yapma. Rahat ol. <laughs> El, öncelikle öncelik
Ya Musa sen de gel ya. Hocam misafir getirdi.
<laughs> hoş gelmiş misafirin.
Hocam gelmiyor ki.
Öncelik <laughs> sen tamam.
Heh, geldi.
Şimdi arkadaşlar, evet, öncelikle yapmanız gereken, evet, e, soru çözmek isteyenler el kaldırsın. Tamam mı? Evet. Zeynep'ciğim, bu soruyu görüyorsun. Bunu ondalık kesire çevirmek için ne yapmamız lazım? Aynı benim anlattığım gibi anlat bakalım.
Hocam ben yazayım mı? Tamam. Hocam elli yedi. Ben çok iyi yazamıyorum da siz yazsanız olur mu hocam?
Bak güzel yazdın. elli yedi doğru.
Tamam.
Sonra
Hocam elli yedi yazdık ve burada iki tane sıfırımız var. Yani sola doğru kaydıracağız.
evet. iki sıfır, birden sonra iki sıfır olduğu için tamam ben yazıyorum.
Ay. Hocam mouse'la yazması çok zor.
Ben de mouse'la yazıyorum. Şimdi elli yediyi yazdık değil mi? Bak bir, burada bir tane sıfır olduğu için bir tane kaydırdık. iki, burada bir tane daha sıfır olduğu için ikinci kaydırdık. Evet kaydırdım. Şimdi ne yapacağım?
Hocam virgülü koyacağız.
Evet. Sonra bir iki taneden sonra virgülümü koydum. Evet.
Hocam zaten sonrasında herkes bilir. Buraya da sıfırımızı koyacağız ama koyamıyorum. Neden?
Evet buraya da ne yazacağız? Sıfır. Yani sayımız sıfır virgül elli yedi. Peki Zeynep bir şey soracağım. Şurada bir de üç olsaydı ne yazardım?
Hocam hemen ben yapayım onu da.
Evet.
Hocam direkt buraya üç yazardık. Sıfır da bence bu.
Evet. Yani burası ne olurdu? üç olurdu. Sıfırı niye koyacaksın? Sıfır yok. Kaldır onu.
Hocam yanlışlıkla koydum.
Sıfır görmedim, tamam mı? O sıfırı görmedim. Tamam mı? Evet, bu kadar arkadaşlar.
Tamam.
üç virgül elli yedi. Yani tam sayı virgülden önce yazılır. Virgülü koyduktan sonra kesirli kısmı yazarsınız. Kesirli kısımda elli yedi bölü yüz. Evet, bir el kaldıran daha gördüm. Evet Muratcığım, seninle birlikte çözelim.
Murat.
yüz yetmiş sekiz bölü yüz.
Evet, ne, nasıl yazarız Murat?
Evet. İlk olarak yüz yetmiş sekiz.
Aferin.
Burada da iki, iki tane sıfır olduğu için iki tane sayı kaydırıyorum. Bir,
Evet.
buraya virgül.
Ve ve bir ile yedi arasına da virgülü atıyoruz. Bakın arkadaşınız şurada bir boşluk bıraktı. Görüyor musunuz? İşte siz de böyle bir boşluk bırakmanız gerekecek. Çünkü ileride o boşluğu kullanmanız gerekebilecek. Şimdi Ecrin Yığcı ile çözelim. Ecrin, sonra da Tanem'le çözeceğiz. yetmiş iki bölü yüz. Evet yetmiş. Ne yaparız bunu? Ecrin Yığcı.
Hocam bir dakika şu kalem.
Evet. Önce ne yapıyoruz? Aynı Murat gibi yap bakalım.
Evet, kalemde. Hocam ilk önce burada yetmiş ikiyi yazıyoruz.
Evet, aynen. İlk önce yetmiş iki yazacaksınız arkadaşlar. Pay kısmındaki sayımızı yazacaksınız. Sonra payda da yüz olduğu için sıfır, iki tane sıfır kaydıracaksınız, değil mi? bir ve iki. Sonra, sonra ne yapıyoruz Ecrin? Virgülümüzü atıyoruz, değil mi?
Evet hocam. Sonra virgül atıyoruz.
Ee, sonra buraya virgülümüzü. Sonra baktım burada tam sayı yok, değil mi? Olmadığına göre buraya sıfır yazıyorsun. Anlaşıldı mı gençler? Şimdi tanemle çözeceğiz. Tanem sana ya-, şimdi bin dokuz yüz seksen üç bölü yüz. Evet, ne olacak tanem?
Tamam. Ee, hocam bir saniye yazayım hemen.
Evet, ilk önce ne yapıyoruz? Paydaki sayımızı yazıyoruz, değil mi tanem?
Evet.
Yazalım. Hadi bakalım başkaları da el kaldırsın. Eslem, Hüseyin, Kutlu, Melisa, Öykü, neredesiniz?
Hocam kusura bakmayın ben e,
Zeynep.
Lan buradayız da ses yok.
telefondan girdiğim için yazamıyorum da.
Tamam.
Hocam ben hiç kalkmadım.
Hocam şey bin dokuz şey e, kes e, ondalık kesrinin e, biraz uzağına bin dokuz yüz seksen üç yazacağız.
Yazdık.
E, şimdi iki tane sayıyı kaydıracağız.
Evet, bir tane sıfır için bunu kaydırdık. Bir tane sıfır için de ikinciyi kaydırdık. Evet, kaydırdım. Sonra
E, on dokuz on, e, dokuzda da sekizin arasına virgül koyacağız.
evet koydum. İşte bu kadar. Aferin sana. Peki bir soru daha soracağım. Kim kalkmak istiyor? Azra.
Ben.
Azra.
Hocam ya.
Dur dur. Uyuyanları bir uyandıralım. Aşağılarda daha sessiz sessiz duran Zeynep Tahtacı var. Öykü var. Görüyorum onları.
Zeynep Tahtacı ve Öykü de mi buradaydı?
Evet. Şimdi bir tane daha soralım arkadaşlar.
Aa, daha yeni fark ettim.
elli altı bölü bin. Ne yapıyoruz Azra? elli altı bölü bin. Hatta şuna iki tam diyelim.
Hocam ben yaparım ama yanlış yapmaktan şey.
Bak.
Hocam ben ya.
<laughs> Azra da kaçtı bak. Azra.
Hocam ben daha yeni gördüm dersin olduğunu. Anlattığınız hiçbir şey duymadım.
Duymadın. O zaman video kaydımı izleyeceksin, tamam mı? <clears throat>
Tamam.
Hocam ya.
Ondalık arkadaşlar, kanalıma abone olun, bildirimleri açın.
Ne izleyeceğim. Oldum.
Beş, beşinci sınıfı gördükçe hemen tıklayın, izleyin. Bu hoca ne anlatmış diye.
Oldum.
Özellikle bu ondalık gösterimi hepiniz açıp izleyeceksiniz.
Reklamcı hocam.
Bakın arkadaşlar, şurada siyah olarak yeniden anlatıyorum.
Reklamcı hocam.
Sonra da Öykü'ye çözdüreceğim. Ondalık gösterim, yani kesirlerle ondalık gösterim şöyledir arkadaşlar. Pay ve payda diye yazmıyor muyuz biz kesirleri? Ondalık gösterimde. Ondalık kesirleri yazarken paydamız mutlaka ya on olacak, ya yüz olacak, ya bin olacak. Tamam mı arkadaşlar? Ya bin ya da yine böyle arkası sıfır devam eden vesaire vesaire. Yani bir ile başlayacak, sıfır, sıfır, sıfır. Evet. Ondalık gösterimde ne oluyormuş Zeynep Amine? Ya on olacaktı.
Ya on ya da
Paydamız başka ne olacak?
<laughs> Çok tatlı.
ya yüz
Ya da
ya da bin.
evet, bakın dört yaşındaki çocuk benim arkamdan dediğimi tekrar ediyor.
<laughs> Çok tatlı.
Demek ki sizin de içinizden benim dediğimi tekrar etmeniz lazım.
Hocam cevap attım.
Evet, ne diyor? Ya on olacak, ya yüz ya da bin diyor. Ama ne olacak? Paydamız olacak arkadaşlar. Payımız ne olursa olsun sorun değil. Bu durumda burada baktık arkadaşlar. Bakın bu soruyu kim cevaplamış? Zeynep Duru cevaplamış. Anlat bakalım Zeynep Duru. Sen bunu nasıl çözdün?
Hocam ben yapacaktım.
Sen yapacaksın zaten. Sana daha zorunu vereceğim. <laughs> Evet.
Uhu. Yani.
Şimdi chat'e arkadaşınız yazdığı için anlat bakalım bir öğretmen gibi.
Ee, hocam e, şimdi ben az önce çözdüğüm soru gibi buraya elli altıyı yazacağız.
Aynen.
Tabii.
Bakın arkadaşlar, iki yüz elli altı yazmayacaksınız. Sadece elli altıyı yazacaksınız. Yani ilk önce birinci yapmamız gerekeni söylüyorum. Bakın bu birinci yapmamız gereken. İlk önce buraya elli altıyı yazdınız. Evet. Sonra ikinci yapmamız gereken nedir?
Hocam burada iki sıfır var ama bir tane daha sıfırımız var bizim burada.
iki sıfır yok. Orada üç sıfır var. Evet.
üç sıfır olduğu için hocam buraya da bir tane sıfır ekleyeceğiz.
bir, iki, üç tane kaydıracağız. Evet.
Sonra virgülümüzü koyacağız.
Bakın arkadaşınızın demek istediğini söylüyorum. Bakın burada bir sıfır var yaptı. Bir sıfır var bir tane kaydırdı. Üçüncü sıfır var bir de çizgi bakın üçüncüyü kaydırdı. Ama bizim üçüncü sayımız yok arkadaşlar. Olmadığı için arkadaşınız buraya sıfır ekledi. Sıfırı ekledikten sonra da ne yaptı? Virgülü koydu.
Virgül.
Tamam arkadaşlar bakın. Birinci olarak arkadaşınız buraya elli altıyı yazdı. İkinci olarak arkadaşınız üç tane sayı üç rakam bakın kaydırdı. Neden? Çünkü bölü binde üç tane sıfır var. Bu yüzden üç tane sayı kaydırdı. Sonra da arkadaşlar üçüncü rakamımız olmadığı için. Neden? Bizim pay kısmımızda iki tane rakam var. Üçüncü rakam olmadığı için arkadaşınız buraya sıfır hiçliği simgeler değil mi? Yani hiç yok, hiç rakam yok. O yüzden buraya sıfır yazdı. Sonra da üç rakam kaydırmış olduğundan buraya virgülü attı. Evet, sonra ne yapıyoruz Zeynep?
Sonra da bu tamımızı oraya koyuyoruz.
Evet, bakın üçüncü işlem olarak da arkadaşınız aldı bu tamı, getirdi virgülden sonra yerine yazdı. Bakın virgülden önce yazamazsınız. Eğer siz yanlışlık yapıp buraya iki yüz elli altı yazsaydınız, buraya iki virgül elli altı deseydiniz işlemi yanlış yapmış olurdunuz. Tamam mı gençler? Anlaşıldı mı şimdi? Sonucumuz neymiş? iki virgül sıfır elli altı. Bunun okunuşu da şöyledir. iki tam binde elli altı. Yani şurada görmüş olduğunuz kesir nasıl okunur? iki tam, bakın iki tam binde elli altı diye okunur.
Tam binde hala.
E, ondalık kesir de aynı şekilde okunur. iki tam binde elli altı. Yani kesri nasıl okuduysanız arkadaşlar ondalık kesrimizi de yani ondalık sayımızı da aynı okuyorsunuz. Tamam mı gençler? Evet, şimdi birkaç örnek daha yaptığımızda hepiniz çok iyi anlayacaksınız. Soru kimindi? Tanem'in miydi sıradaki soru?
Evet.
Tanem ve, ve
Hayır Öykü galiba.
Öykü
Öykü.
Benim de hocam.
çözüyordu.
Tamam, Öykü ardından Tanem.
Sonra sahne.
Şimdi Öykü, sana bir soru vereceğim. otuz üç tam on binde, bak on binde yüz elli üç.
Tamam.
Evet. Çöz bakalım bunu, ne yapıyoruz?
Hocam, ben ben söyleyeyim, siz yazsanız olur mu?
Cevabı atabilir miyim?
Tamam Öykü, söyle bakalım. Ne yazacağım şimdi ben?
İlk önce e, birazcık boşluk bırakıp yüz elli üç yazıyoruz.
Evet, aferin. Boşluğumuzu bırakıyoruz çünkü sayımız çok uzun. Belki buralara sıfırlar yazacağız. Evet. Sonra
Evet, e, ondan sonra üç sıfırı kaydırıyoruz.
bak bir, iki, üç, dört tane sıfır var değil mi?
Hı hı.
O zaman kaç tane kaydıracağım?
Üçünü alıyoruz. üç.
Dört tane. Dört sıfır var burada.
Benim şeyimden yola çıkma.
Dört tane kaydır. Ne yapacakmışız Öykü?
Dört tane kaydedeceğim.
Dört tane kaydıracaksınız arkadaşlar. Unutmayın.
Ben de sonradan gördüm, o yüzden tam bilmiyorum.
Bir, iki, üç, dört. Bakın birden sonra burada dört tane sıfır olduğundan dolayı dört kaydıracağız. Tamam mı?
Hocam ben şey o yüzden dedim. Yani üç sıfırı yüz elli üçün yerine bir sıfırı da ondan sonra yazacağız diyecektim.
Kıvırma kıvırma. Dört tane kaydıracağız diyecektin, unuttun.
Yemin ediyorum hocam öyle diyecektim.
Tamam tamam hadi öyle olsun. Evet şimdi dört tane kaydırdık ama burada bir rakamımız yok. Acaba ne yapacağız? Ne yapacağız arkadaşlar? Burada bir rakam yok. Hiçliği simgeleyen neydi? Mesela benim canım elma istedi ama sıfır elma var. Yani ne demek bu? Evde hiç elma yok.
Hocam sıfır mı koyacağız?
Tabii ki sıfır koyacağız. Neden? Çünkü burada dördüncü sayımız yok burada.
Hocam yani.
O yüzden ne olur? Sıfır. Mesela biri size sordu. Kaç yaşındasın? Ne diyeceksin? Sıfır on da desen on yaşındasındır arkadaşlar. on da desen on yaşındasındır. Çünkü neden? Önüne gelen sıfır hiçtir. Yani o yüzden biz de buraya bir sıfır koyacağız. Evet. Dördüncü sayımız yerine sıfırı koyduk Öykü.
Hocam ondan sonra e, sıfırın önüne virgül koyuyoruz.
Evet. Virgülümüzü koyduk. Sonra
Sonra da e, o boşluk kalan yere de otuz üçü yazıyoruz.
evet. Neden otuz üç yazdık? Niye sıfır yazmadık?
Çünkü tam sayı.
otuz üç yazdık.
Hocam koyacak başka sıfır yok çünkü.
Hayır. Öyle demeyeceksin. Bak bunun da anlamı var. Çünkü tam sayımız otuz üç olduğu için buraya otuz üç yazdık. Değil mi?
Onu da kalkmak istiyorum.
Eğer, peki eğer bu otuz üç olmasaydı ne yazardık buraya? Sıfır yazardık değil mi? Değil mi? Ama burada otuz üç olduğu için biz buraya otuz üç.
Evet.
Yani eğer tam sayımız olmasaydı sıfır yazardık. Şimdi arkadaşlar bir örnek daha yapacağım. Ondan sonra evet.
İşte bu.
Şimdi iki arkadaşınıza vereceğim. Bir taneme bir de Eslem'e vereceğim. Bakalım hangisi önce çözecek.
Hmm.
Tamam mı?
Hocam benimki niye
Hocam ben
Hocam.
büyük değil acaba?
Hocam ben güzel yazamayabilirim ama.
Hocam bana verecek misiniz?
Tamam, bana söylersin ben yazarım. kırk iki tam kırk iki tam
Hocam bana verecek misiniz?
Elisa.
bin bölü beş. Buraya da bu tanemin sorusu. Tamam mı?
Cevabı atabilir miyim?
Tanem. Şimdi buraya da olabilir. Çete yazabilirsin cevabını. Yazamayanlar çete yazsın. Şu çizgi yerine şu slash var. Bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kesir yerine, tamam mı? Yan yazma işaretini kullanabilirsiniz. Eslem'in sorusunu söylüyorum. iki bin on yedi bölü yüz. Buraya da dört.
Buldum.
Evet. Eslem çöz bakalım. Tanem sen de çöz.
Hocam bana soracak mısınız?
Tabii ki soracağım. Süre yetmezse bir dahaki ders.
Bir dakika.
Yeterse şimdi.
Hocam çete de yazayım kendiminkini değil mi?
Şimdi sorabilir misiniz?
Bakalım. Bakalım arkadaşlar çete. Tanem yazmış. Este, sıra bende. Evet Tanem sıra sende. Ondan sonra Eslem yazmış çete.
Tamam.
sıfır, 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 beş tamı da kırk iki. Öyle yazmayacaksın. Eslem nasıl yazacaksın? Evet yaz oraya bak, Tanem yazıyor senin. E, su. Tanem'in sorusunu çözmüşsün Eslem.
Evet hocam.
O Tanem'in, sen kendi sorunu çöz. Evet Tanem.
Hocam kendiminkini de
Bakın şimdi Tanem oraya sığdıramadı. Neden sığdıramadı? Çünkü biraz daha boşluk bırakması lazım dedim. Evet Tanem doğru yaptın. Evet Eslem çete cevabını yazana kadar Tanem'in sorusunu söyleyeyim size arkadaşlar. Tanem doğru çözdü. Sadece ben düzenleyeceğim.
Doğru mu hocam?
Neden? Evet doğru. Aferin kızım. Bakın arkadaşlar biraz daha geriden başlayın ki buradaki sıfırlarınız yetişsin. İlk önce bir,
Hocam doğru mu
Hocam ben de
birinci işlemimiz neydi?
ki?
Birinci işlemimiz payı yazdık. Yazdık mı payımızı? Evet, birinci işlem payı yazmaktı, yazdık.
on yedi mi yazıyor ya?
İkinci işlemimiz burada kaç tane? Birden sonra bakın birden sonra kaç tane sıfır var ona bakacaksınız. Bir, iki, üç. Bakın birden sonra üç tane sıfır var. O zaman burada üç tane sayı ilerleyeceğiz. İlerleyelim. Bir, iki, üç. Üç tane ilerledik. Ama maalesef arkadaşlar bizim burada ne? Sadece rakam olarak beşimiz var. Burada başka sayımız yok. O zaman etkisiz olan elemanları yazacağız. Bir, iki. İki tane sıfır attım değil mi? Sonra iki sıfır attıktan sonra benim burada işim bitti. Yani ben ikinci işlemimi yaptım. İkinci işlemim buydu arkadaşlar. Virgülden sonraki sıfırları, sayıları belirlemekti. Yani üç adım gitmekti. Üç tane gittim değil mi? Üç tane sıfır gittim. Ne güzel, taneme göre tane yazdık. Sonra buraya virgülümü atıyorum. Çünkü üç sıfırımı yazdım. Artık üçüncü işlemimi yapabilirim. Üçüncü işlemim sayının önünde tam sayı var mı ona bakıyorum. Varsa buraya onu yazarım. Evet var, kırk iki. Bunu yazdım. Ama eğer olmasaydı arkadaşlar ben buraya sıfır yazardım. Onu unutmayın. Tamam mı? Olmasa sıfır yazardık. kırk iki olduğu için kırk iki. Yani tanem doğru yaptı.
Hocam o zaman ben yap yanlış yapmışım.
Şimdi Eslem'in sorusuna bakalım. Eslem çözdün mü?
Hocam ben yanlış yapmışım o zaman.
Hocam çete attım çete.
Bakalım. Evet, tam sayımız demiş iki bin on yedi. iki bin on yedi bizim tam sayımız. Doğru. Sonra virgülü attık. Bakın arkadaşınız tersten söylediği için tersten yazıyorum.
iki bin on yedi virgül sıfır sıfır dört.
Evet. Sor sıfır sıfır dört mü sıfır dört mü? Bak arkadaşlar paydamız, payımızı yazalım.
Hocam sıfır dört.
Payımız ne? dört. Kaç tane sayı kaydıracağız Eslem?
E, hocam efendim.
Kaç sayı kaydıracağız?
E, üç mü?
iki sıfır kaydıracağız.
Yok hocam.
iki sıfır.
Ne? E, hocam iki.
iki sıfır. E, birinci için dördü kaydırdık değil mi? iki sıfır.
Evet hocam.
İki, iki sayı kaydıracağız. Burada iki tane sıfır olduğu için iki tane. Birinci için dördü kaydırdık. İkinci için de buraya bir sayı yazmamız lazım. Ne yazacağız Eslem? Sıfır yazacağız değil mi? Eslem düştü herhalde. Eslem mikrofonu kapalı.
Hocam burada.
Ha, ha hocam ya bir dakika.
Ne yazacağız? Sıfır yazacağız değil mi arkadaşlar? Bu yüzden cevabımız ne olur?
Evet hocam sıfır.
Ee, sonra başa da tam sayımızı yazarsak iki bin on yedi sayımız iki bin on yedi virgül sıfır dört olur. Yani tek sıfır olacak arkadaşlar. Bakın burada iki tane sıfır var. Tamam, haklısınız. Ama buradaki sıfırın birini biz dördü kaydırmak için kullandık. Tamam mı? Diğer sıfır için de yazacak sayımız olmadığı için buraya etkisiz eleman sıfırı yazdık.
Hocam
Anlaşıldı mı? Sıfırın biriyle dördü kaydırdık arkadaşlar.
Hocam yani doğru mu yaptım?
Evet, şimdi doğru ama iki sıfırın birini kaldırdık, öyle doğru oldu. Evet, bakalım Hüseyin ve Azra el kaldırmışlar. Azra Şen, niye elini geri indirdin?
Hocam e, şey ben şu an konuyu anladım da ben kurstan gelmiştim.
Ha, ben de çözeceğim.
E, konuyu özet geçebilir misiniz diyecektim.
Ben de çalışacağım.
Anladım. Bakın burada biri daha çözecekmiş. Ben anlatırken öğrenmiş. Kim çözecek? Söyle bakayım.
Ben.
Ben de çözeceğim de.
Ben de çalışacağım.
Duydunuz mu?
Hocam size chatten bir şey
Bakın. Gördünüz mü? Zeynep Amine diyor ki ben de çözeceğim diyor. Yani o da öğrenmiş ondalık kesirleri. Daha okuma yazmayı öğrenmeden kesirleri öğrenmiş arkadaşlar.
Çözsün.
Evet. Şimdi devam ediyoruz. Evet, Amine çarpım tablosunu da biliyor. İnşallah aranızda hepiniz de çarpım tablosunu full biliyordur. Hüseyin'le devam ediyoruz.
Yes.
Hüseyin'den sonra Melisa da var.
Hocam Zeynep Amine de çözsün.
Evet, Zeyn- Zeynep Amine sizden önce söylüyor zaten. <laughs> Evet, şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Bir tane daha yapalım buradan. Mesela diyelim ki seksen dokuz bölü o, yüz bölü yetmiş iki. Evet. Melisa sen de ardından yapacaksın. Aşağıda seninki. Bu Hüseyin'in sorusu.
Ben de, ben de.
Hüseyin bu senin. Melisa bu da senin.
Ben de.
yedi tam dört bölü yüz. Evet, çözelim arkadaşlar. Diğerleri de çete yazsın.
Hocam ben chat'e yazayım mı?
Evet, evet, çete de yazın. Herkes çete yazsın. Ecrin, Güneş, Azra Şen,
Hocam ben hemen yazıyorum.
Tamam, ben hemen şey.
Eslem, Zeynep Duru, Murat, Ümmü
Hocam
Ben yazıyorum.
Gülsüm.
chatten bir şey yazdım size.
Ümmü Gülsüm niye geciktin?
Hocam okudunuz mu?
Evet.
Öğretmenim ders yedide başlamıyor mu?
Yo, dersin saati on yedi otuz olarak değişti. Dün söylemiştim ama annene demek duymadı. Evet. Ee, ders saatimiz e, geçen hafta on yedi otuzda yaptık. Çünkü e, saat on dokuzda arkadaşlar onuncu sınıflara dersim var. Eğer e, uymuyorsa ona göre düzenleriz, tamam mı haftaya?
Hocam
Efendim?
ben attım, gördünüz mü?
Bir saniye.
Hatta şimdi diğerini de atıyorum.
Bakalım.
Hocam o dediğiniz şu kesirlereydi değil mi? Yani ben virgül koyabilirim değil mi şeye?
Evet.
Hocam attım ikisini de cevabım.
Yazarım. Evet arkadaşlar, bakıyorum.
Doğru mu?
Evet. Evet arkadaşlar, güzel cevaplar geliyor. Melisa tekrar düşün.
Hocam doğru mu yaptım?
Evet, şimdi bakalım arkadaşınız ne yaptı? yetmiş ikiyi yazdı. Hüseyin bak şöyle seninle bir daha çözelim bunu Hüseyin. Hüseyin burada kaç tane sıfır var?
Tamam. İki.
İki tane. O zaman sayı iki tane kayacak değil mi? Birinciyi kaydırdın iki.
Evet.
İkinciyi kaydırdın yedi. Artık iki taneden sonra senin buraya virgül atman lazım değil mi? Bu yedi olmayacak. Mesela bu yediden sonra sıfır olmayacak değil mi?
Hmm.
Evet. Sonra bu seksen dokuzu da getireceksin paydaya ve bitecek. Bu kadar. Yani seksen dokuz virgül yetmiş iki olacak değil mi?
Evet.
Evet.
Hocam ben yanlış yapmışım. Ben doğruyu şey yapabilir miyim?
Evet.
Hocam dersin bitmesine bir dakikadan az kaldı.
Melisa seni de çözelim bakalım. Neyi bu dörtten sonra?
Öğretmenim,
Melisa sen ne buldun? Bakalım Melisa'nın yaptığına. Evet dört doğru. Buradan da ne gelecek? Bir tane daha sıfır, yedi virgül sıfır dört.
Sonra yedi.
Evet Melisa.
Doğru.
öğretmenim,
Efendim.
öğretmenim şey sadece perşembe günleri mi beş buçukta giriyoruz?
Beş buçukta perşembe günleri ama e, bu hafta elektrik kesintileri var diye böyle yaptık, tamam mı? Düz,
Öbür haftalar yani.